Yüzük parmağının hikayesi. Yüzük parmağımız neden dördüncü parmağımızdır? Neden baş parmak dururken dördüncü parmağımıza takarız ki? Kim bulmuş bu kuralı? Biz değiştiremez miyiz? Hiç düşündüğünüz oldu mu bu soruların cevabını? Tüm bu sorulara Çinlilerin verdiği güzel bir cevap var. Çinliler şöyle diyor. Baş parmağımız anne ve babamızı, işaret parmağı kardeşlerimizi, orta parmak kendimizi, dördüncü parmak eşimizi, serçe parmak ise çocuklarımızı temsil eder. İlk önce avuçlarınızı birbirine bakacak şekilde açın. Orta parmakları bükün ve sırt sırta birleştirin. Daha sonra kalan dört parmağınızı da açıp uç uca getirin. Şimdi anne babamızı temsil eden baş parmaklarımızı ayırmaya çalışın. Açılacaktır. Çünkü anne ve babanız sizinle birlikte ömür boyu yaşamayacaktır. Er ya da geç onlardan ayrılmak zorundasınız. Baş parmaklarınızı önceki gibi birleştirip kardeşlerinizi temsil eden işaret parmaklarınızı ayırın. Onlar da ayrılacaktır. Çünkü kardeşleriniz kendi ailelerini kurup ayrı bir hayat seçerler. İşaret parmaklarınızı birleştirip çocuklarınızı temsil eden serçe parmaklarınızı ayırın. Onlar da ayrılacak. Çünkü çocuklar da evlenir ve bir gün kendi hayatlarını kurar. Son olarak serçe parmaklarınızı birleştirip eşinizi temsil eden yüzük parmaklarınızı ayırmaya çalışın. Ayıramadığınızı görünce şaşıracaksınız. Çünkü karı kocalar hayat boyu bir arada yaşarlar. İyi günde ve kötü günde.